iki bin yirmi bir acayip yıl. Zorlukları bitmedi ama her zorluk bize başka şeyler gösterdi. Tüm dünya hızla yayılan bir salgınla karşı karşıya kaldı. Ama gördük ki bu ülkede sevgi ondan çok daha hızlı yayılıyor. Doğal afetler Karadeniz'i selle vurdu. Ama gördük ki o seller Türkiye'de bir anda yardım seline dönüşüyor. Elazığ, Malatya ve sonra İzmir sarsıldı. Ama gördük ki birbirimize olan inancımız hiç sarsılmıyor. Bu ülkenin kendi canını hiçe sayan sağlık çalışanları, kurtarma ekipleri ve milyonlarca isimsiz kahramanı var. Ve iki bin yirmi bize gösterdi ki bizim gönülden gönüle asla kopmayacak bir bağımız var. Yeni yılda da yine sımsıkı bağlandığımız ve hep güzel hatırlayacağımız günler yaşamak dileğiyle. Türkiye'nin Turkcell'i hep sizinle.